Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar malumunuz bu haftanın en önemli verisi Fed'in faiz kararı. Ee, tabii bu, bu karar sonrasında Powell'ın yapacağı açıklamalar ve satır aralarındaki enflasyon ve faiz patikasına yönelik e, projeksiyonlar ise oldukça önemli. Şimdi arz tarafına baktığımızda dün altı bin yüz kırk dokuz adetlik bir artırım varken bugün ise bin üç yüz yetmiş adetlik bir azaltım söz konusu. Talep tarafında elli beş seviyesindeyiz arkadaşlar. Opsiyonların dağılımına baktığımızda kolların bir, bir derece daha baskın olduğunu görüyoruz. otuz üç bin seviyesi, otuz otuz üç bin bandında. Bugün özelinde baktığımızda ise yirmi altı bin otuz bin iki yüz elli bandı göze çarpıyor. Gene kollar dediğim gibi ağırlıkta. Yarın üzerinde baktığımızda ise putların biraz daha e, aşağıya seviyelere doğru yazıldığını görüyoruz. Ama kollar gene ağırlıkta, dediğim gibi faiz kararı burada etkili olacaktır yönün belirlenmesi açısından. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. A D A için yedi nokta altı destek, sekiz nokta otuz direnci. ALICE için otuz seviyesi destek, otuz üç direnç. A P E için yetmiş sekiz destek, seksen dört seviyesi direnci. ARPA için sıfır yetmiş dokuz destek, sıfır seksen iki direnç. ATOM'a geldiğimizde iki yüz yirmi iki destek, iki yüz otuz bir direnci. AVAX için üç yüz otuz iki destek, üç yüz elli seviyesi direnç. A X S için yüz elli iki destek, yüz altmış iki direnci. BEL için on üç nokta altı destek, on beş buçuk direnci. Bitcoin için beş yüz altmış üç bin destek, altı yüz elli altı bin seviyesi direnç. Son olarak C H Z iki elli sekiz seviyesi destek, iki altmış sekiz seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.